Şimdi e, Ramazan-ı Şerif'te hayız olmamış olmak ve lohusa olmamak orucun sahih olmasının şartlarındandır. Bu şu demektir, e, istese de oruç tutamaz. Aybaşı halindeki Müslüman kadın, e, lohusa halindeki Müslüman kadın istese de oruç tutamaz. Çünkü sıhhatinin şartlarındandır. Vücubunun şartlarından olsaydı eğer, ikisi arasında ne fark var? Vacip olmasının şartlarından deseydik bir şey olacaktı. Sahih olmasının şartlarından desek başka bir şey çıkacak. Mesela çocuğa oruç farz değildir dedik. Neden? Çünkü vacip olmasının şartlarındandır. Çocuksa ona farz değil. Peki bir sene sonra çocuk büyüdü, baliğ oldu, çocuk değil artık. Oruç farz oldu. Geçen seneki oruçlar hiçbir şey yok. Neden? Çünkü geçen sene onun farz olmadığı günlerini yaşıyordu. Hayız ve lohusa olmamak, kadına orucun farz olmasının, vacip olmasının şartlarından değildir. Orucun kadından kabul edilip edilmemesinin şartlarındandır. Yani sahih olma şartlarındandır. Dolayısıyla kadın aybaşı illetinden kurtulduğu an tekrar o oruçları kaza edecek. Deseydik ki aybaşı olana oruç farz değil, lohusa olana oruç farz değil, tıpkı namazda olduğu gibi, namazda çünkü farz değil, kaza etmesi gerekmeyecekti. Sıhhatinin şartlarındandır dediğimiz için o anda uygun değil, uygun olunca tekrar edecek demek. Örneği şeyden anlayalım. Yani bu çocuklara farz olması ile ilgili. Çocuk e, namaz farz değil. E, on beş yaşında buluğa erdi çocuk. Şimdi farz oldu, bundan sonrası için farz oldu. Şu ana kadar farz değildi. Cünübe de namaz engeli var. Çünkü cünüp olmamak namazın sıhhatinin şartlarındandır. Namazın sahih olmasının şartlarından. Eğer namazın sahih olmasının şartlarına engel varsa ortada, o engel kalkınca namaz tekrar üzerine gelecek. Vakti çıktıysa kaza edecek demektir.